Merkez Karar ve Yönetim Kurulu'na, Merkez Disiplin Kurulu'na, Demokrasi Hakem Kurulu'na, Siyasi Erdem ve Etik Kurulu'na asil ve yedek olarak seçilen tüm arkadaşlarımızı canı gönülden tebrik ediyorum. AK Parti olarak yeni bir heyecanla, daha büyük bir aşkla 2023 hedeflerimiz doğrultusunda çalışmayı sürdüreceğiz. Şunu unutmayalım. 2023 Cumhur İttifakı'nın yeni bir zafer yılı olacaktır. Şunu unutmayalım. Cumhur İttifakı bir masa başı ittifak değil, gönül mutabakatıdır. Dolayısıyla bir yerlere çekip çevirmeye çalışanlar boşuna uğraşıyorlar. Zillet ittifakı içerisinde olanlar yollarına devam etsinler. Ama Cumhur İttifakı'nın onların tanımına girecek hiçbir yanı yoktur. Son 19 yıldır kesintisiz yürüttüğümüz ülkemize ve milletimize hizmet yolculuğumuzu bundan sonra daha kararlı bir şekilde Cumhur İttifakı olarak devam ettireceğiz. Hiç kimseyi dışlamadan, hiç kimseyi ötekileştirmeden, hiçbir sebeple kimseyi ayırmadan, ayrıştırmadan 84 milyonun birlik ve beraberliği için bu millete efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldiğimizi tekrar ortaya koyacağız. Bugüne kadar ekonomiden demokrasiye, eğitimden sağlığa, ulaşımdan tarıma, ticaretten turizme kadar her alanda hayata geçirdiğimiz icraatlarla ülkemizi şaha kaldırdık. Cumhuriyet tarihimizin en büyük reformlarını maruz kaldığımız sayısız saldırıya rağmen iktidarlarımız dönemine sığdırmayı başardık. Meydanlarda ve kürsülerde milletimize verdiğimiz sözleri yerine getirdik ve asla bunları unutanlardan olmadık. Kavline sadık, Ahdine bağlı bir kadro olarak yeni ve sivil bir anayasa başta olmak üzere milletimize olan vaatlerimizi gerçekleştirmekte kararlıyız. Bu süreçte en büyük güven kaynağımız duasını ve desteğini bizden esirgemeyen aziz milletimizdir. Allah'ın inayeti, 84 milyonun desteği, mazlum ve mağdurların duası yanımızda olduğu müddetçe aşamayacağımız hiçbir engel yoktur. Kardeşlerim, yolumuz uzun, görevimiz zor, mesuliyetimiz ağırdır. Sözlerimi şu güzel dua ile hitama erdirmek istiyorum. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma. Rabbim hayırla sonuçlandır. Evet, Mevlam yar ve yardımcımız olsun diyor. Şahsıma gösterdiğiniz teveccüh için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizlerden şehirlerinize döndüğünüzde tüm kardeşlerimize selamlarımızı, muhabbetlerimizi iletmenizi istiyorum. Sağ olun, var olun ve ilk Merkez Karar Yönetim Kurulu toplantımızı da inşallah hemen şimdi buradan genel merkezimize dönüp gerçekleştiriyoruz. Hayırlı olsun.
Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Güven 2053 ve 2071'e Cumhurbaşkanlığımızın liderliğinde ilk günkü heyecan, ilk günkü şevk ile çalışmaya söz veriyoruz ve Cumhurbaşkanımızı saygılarımızla uğurluyoruz.
Bir bak şu tarihe, koskoca bir çığlık.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan salona tekrar geldi, teşekkür konuşması yaptı. Kısa bir konuşma yaptı ama kısa ve öz konuşmasında iki önemli mesaj verdi. Cumhur İttifakı ve yeni anayasa mesajı. Cumhur İttifakı ile ilgili 2023 Cumhur İttifakı'nın yeni zafer yılı olacaktır dedi ve Cumhur İttifakı ile ilgili şöyle bir tanımlama da yaptı. Masa başı ittifakı değil, gönül mutabakatıdır dedi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve yeni anayasa çağrısını da yineledi. Cumhurbaşkanı şu sıralarda salondan ayrılıyor. AK Parti Genel Merkezi'ne gidecek. Çünkü orada yeni MKYK ile yeni Merkez Karar ve Yönetim Kurulu üyeleriyle ilk toplantısını yapacak ve o toplantı sonrasında muhtemelen ki yeni parti sözcüsü kameraların karşısına geçip yeni Merkez Yürütme Kurulu'nu, yani AK Parti'nin A takımını açıklayacak. İhsan Aktaş'la konuşmaya devam ediyorduk. AK Parti Grup Başkan Vekili Emin Akbaşoğlu da yayınımıza geldi. Hoş geldiniz efendim.
Diliyorum.
Sağ olun, hayırlı uğurlu olsun size de kongreniz.
Hep beraber hepimiz için, ülkemiz için.
Şimdi tabii biz MKYK listesini merak ediyorduk, Cumhurbaşkanı mesajlarını merak ediyorduk. Cumhurbaşkanı mesajlarıyla başlayalım isterseniz. En çok öne çıkan konu kuşkusuz ki yeni anayasa oldu gibi görünüyor. Aynı zamanda 2023 mesajları çok vurguluydu. Bugün zaten anlıyoruz ki 2023'ün startını veriyorsunuz ve Cumhur İttifakı.